Alzheimer hastalığı, modern çağın en korkulan sağlık sorunlarından biri. Yavaş yavaş ilerleyen, hafızayı, düşünme yeteneğini ve günlük yaşam becerilerini etkileyen bu hastalığın kesin bir tedavisi hala bulunabilmiş değil. Dünya genelinde milyonlarca insanı etkileyen bu hastalık, sadece bireylerin değil, aynı zamanda ailelerin ve toplumların da yaşam kalitesini derinden sarsıyor. Ancak son yıllarda yapılan yüzlerce bilimsel araştırma, Alzheimer riskinin sadece genetik faktörlerle açıklanamayacağını, aynı zamanda yaşam tarzımızın ve özellikle de beslenme alışkanlıklarımızın bu süreçte çok büyük rol oynadığını ortaya koyuyor. Yani soframızda her gün farkında olmadan tükettiğimiz bazı gıdalar, yıllar içinde beynimizin en değerli hazinesi olan hafızamıza zarar verebiliyor. Üstelik bu zarar sessiz ilerliyor, fark ettiğimizde yıllar geçmiş olabiliyor. Bunlardan ilki rafine şeker ve aşırı şekerli besinler. Tatlılar, pastalar, gazlı içecekler ve bisküviler sadece kalori yükü değil, aynı zamanda beynimiz içinde bir yük oluşturuyor. Yapılan çalışmalar, yüksek şeker tüketiminin insülin direncine yol açtığını ve bunun da beyin hücrelerinin enerji kaynağı olan glikozu kullanmasını zorlaştırdığını gösteriyor. İşte bu durum, bazı bilim insanlarının tip üç diyabet adını verdiği tabloyla ilişkilendiriliyor. Yani vücutta uzun süre yüksek şeker yükü olduğunda beyin hücreleri yavaş yavaş enerji kaybetmeye başlıyor ve bu da Alzheimer riskini artırabiliyor. Burada önemli bir ayrıntıyı vurgulamak gerek. Bir dilim tatlıyı ara sıra yemek kimseyi anında Alzheimer yapmaz. Ancak yıllar boyunca neredeyse her gün aşırı şeker tüketmek, riskin sessizce büyümesine yol açıyor. Ayrıca şeker sadece tatlılarda değil, paketli ürünlerde de gizleniyor. Meyveli yoğurtlar, soslar ve hatta ekmeklerde bile eklenmiş şeker bulunabiliyor. Dengeli bir yaklaşımda meyvelerden gelen doğal şekeri almak sorun değil. Çünkü lif ve antioksidanlar bu şekeri dengeliyor. Ama işlenmiş şeker kaynaklarını düzenli hale getirmek uzun vadede beyni yıpratabiliyor. Benzer şekilde işlenmiş gıdalarda bolca bulunan trans yağlar da beyni tehdit eden sessiz düşmanlardan biri. Hazır börekler, fast food ürünleri, paketlenmiş atıştırmalıklar ve margarinde yoğun miktarda trans yağ bulunabiliyor. iki bin on dokuz yılında Japonya'da yapılan geniş bir araştırma, kandaki trans yağ seviyesi yüksek olan kişilerde Alzheimer riskinin belirgin şekilde daha fazla olduğunu ortaya koydu. Trans yağların temel sorunu, damarların iç yüzeyinde iltihabi süreçleri tetiklemesi ve beyne giden kan akışını bozması. Zaman içinde bu durum beyin hücrelerine oksijen ve besin taşınmasını zorlaştırıyor. Elbette bir kere kızartma yemek ya da ayda bir fast food tüketmek kimseyi hemen hasta etmez. Fakat bu beslenme tarzı uzun yıllar boyunca sürekli tekrarlandığında Alzheimer riskini artıran bir zemin oluşuyor. Ayrıca trans yağlar sadece dışarıda yenen yiyeceklerde değil, evde kullanılan bazı paketli ürünlerde de karşımıza çıkabiliyor.
Sağlıklı yağlardan yana seçim yapmak, örneğin zeytinyağı, avokado veya ceviz gibi kaynakları sofrada daha sık kullanmak bu dengeyi korumaya yardımcı oluyor. Beyaz ekmek, pirinç ve makarna gibi rafine karbonhidratlar da benzer şekilde sorunlu. Bu gıdaların glisemik indeksi yüksek olduğundan kan şekeri hızla yükselip ardından hızla düşüyor. Bu dalgalanmalar sadece vücutta yorgunluk ve açlık hissi yaratmakla kalmıyor, aynı zamanda beynin hafıza merkezi olan hipokampusta küçülmelere neden olabiliyor. Uzun vadede bu küçülmeler öğrenme ve hatırlama becerilerini olumsuz etkileyebiliyor. Ancak burada da miktar ve süre belirleyici. Haftada bir iki kez beyaz ekmek yemek ya da misafirlikte pirinç pilavı yemek tek başına risk oluşturmaz. Sorun bu gıdaların günlük beslenmenin temelini oluşturması. Ayrıca beyaz undan yapılan yiyeceklerin çoğu liften yoksundur ve bu da bağırsak-beyin bağlantısını olumsuz etkileyebilir. Tam tahıllar, yulaf ve bulgur gibi seçenekler ise kan şekerini daha dengeli yükselttiği için beyin için koruyucu etki sağlayabiliyor. Bir diğer dikkat çekici grup ise işlenmiş et ürünleri. Salam, sucuk, sosis gibi gıdalar, özellikle kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi gibi görünse de içerdiği nitrat ve nitrit katkı maddeleri nedeniyle beyin sağlığını tehdit ediyor. iki bin yirmi bir yılında yayımlanan bir araştırma, düzenli olarak işlenmiş et tüketen kişilerde demans ve Alzheimer riskinin anlamlı şekilde daha yüksek olduğunu ortaya koydu. Bu ürünlerdeki katkı maddeleri damar sağlığını bozuyor, yüksek tuz içeriği de beyne giden kan akışını olumsuz etkiliyor. Fakat burada da önemli nokta, tüketim sıklığı. Ara sıra geleneksel yöntemlerle yapılmış sucuk yemek büyük bir risk oluşturmaz. Ancak haftada birkaç gün bu tür ürünleri düzenli tüketmek, yıllar içinde riskin artmasına yol açabiliyor. Eğer kırmızı et tüketilecekse taze, katkısız ve dengeli porsiyonlarda olması hem B on iki hem de demir açısından faydalı kabul ediliyor. Ayrıca balık ve baklagiller gibi alternatif protein kaynakları da hem beyin hem kalp sağlığını destekliyor. Fazla tuz kullanımı da uzun vadede Alzheimer ile bağlantılı. Yapılan deneysel çalışmalarda, yüksek tuz tüketen deneklerde hafıza ve öğrenme testlerinde performansın belirgin şekilde düştüğü görüldü. Tuz, damarların daralmasına yol açarak beyne giden kan miktarını azaltıyor. Bunun sonucunda beyin hücreleri yeterince oksijen ve besin alamıyor. Ancak burada da denge çok önemli. Tuz tamamen kesildiğinde vücutta başka sorunlar ortaya çıkabiliyor. Yani mesele tuzu tamamen bırakmak değil, aşırıya kaçmamak. Günlük tüketim miktarının beş altı gramı aşmaması öneriliyor. Özellikle hazır çorbalar, turşular ve cipsler gibi gizli tuz kaynaklarına dikkat etmek gerekiyor. Sofrada tuz miktarını azaltmanın yollarından biri de baharatları ve doğal aromaları daha sık kullanmak. Son olarak alkol tüketimine değinmek gerek. Alkol, beyin hücrelerinde kalıcı hasara yol açabiliyor. Lancet Public Health dergisinde yayımlanan kapsamlı bir inceleme, yoğun ve düzenli alkol kullanımının demans riskini ciddi oranda artırdığını ortaya koydu.
Yüksek miktarlarda tüketim, nöronların ölümünü hızlandırıyor ve beyin hacmini küçültebiliyor. Bu nedenle olabilecek en sağlıklı yaklaşım, alkol tüketimini tamamen bırakmak. Bazı araştırmalarda düşük miktarda kırmızı şarabın polifenol içeriği nedeniyle olumlu etkilerinden söz edilse de bu bulgular kesinlik taşımıyor ve uzmanlar koruyucu alkol diye bir kavramın olmadığını özellikle vurguluyor. Buraya kadar saydığımız bu altı besin grubunu tükettiğinizde hemen Alzheimer olmazsınız. Risk uzun vadeli alışkanlıklarla ortaya çıkar. Yani önemli olan bu gıdaların ne sıklıkla, hangi miktarlarda tüketildiği. Ara sıra kaçamak yapmak büyük bir sorun oluşturmaz. Fakat yıllar boyunca her gün rafine şeker, işlenmiş gıda, aşırı tuz ve alkol tüketmek beyin sağlığını yavaş yavaş bozar. Beyin hastalıkları genellikle uzun birikim süreçlerinin sonucudur. Bu yüzden küçük ama sürekli yapılan hatalar, yıllar sonra büyük tablolar olarak karşımıza çıkar. Son yıllarda bilim dünyasında öne çıkan önemli bir yaklaşım var. Alzheimer riskini azaltmak için tek bir şifa besinden ziyade, bütüncül bir yaşam tarzı benimsemek. Yani sadece şekeri azaltmak ya da tuzu kısmak yetmiyor. Bunun yanında düzenli egzersiz yapmak, uyku düzenine dikkat etmek, zihinsel aktivitelerle beyni canlı tutmak ve stresten uzak durmak da en az beslenme kadar önemli. Ayrıca sosyal ilişkileri sürdürmek, hobi edinmek, yeni şeyler öğrenmek de beyin için koruyucu faktörler arasında gösteriliyor. Bu yüzden beyin sağlığını korumak isteyen herkesin yalnızca tabağındaki yiyeceklere değil, yaşamının genel dengesine odaklanması gerekiyor. Alzheimer riskini artıran bu sessiz faktörleri bilmek aslında önlem almanın ilk adımı. Soframızdaki seçimleri küçük küçük değiştirmek gelecekte büyük farklar oluşturabilir. Bugün bir adım atarsak, yarının hafızası daha güçlü, zihni daha berrak bir yaşam bizi bekliyor olabilir. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, kanalımıza abone olarak hem bize destek olabilir, hem de sağlığınız için hazırladığımız yeni içeriklerden ilk